Merhaba arkadaşlar, Crypto Bot and Gem kanalındasınız. Bu videomuzda Binance borsasının bize ücretsiz olarak sunduğu botlardan biri olan vadeli işlemler grid botu kuracağız. Diğer bir adıyla Futures Grid botu. Ancak natural modda kuracağız. Yani bu bir uygulamalı Futures Grid Bot kurma videosudur. Şimdi Dogecoin'de kuracağım bu botu. Şöyle şu an TradingView ekranındayız. 5 dakikalık grafikteyiz. 5 dakikalık grafikte Kıvanç Hoca'nın alfa trend indikatörü şu an yataya bağlamış durumda. Sat sinyali üretmesi de mümkün. 1 saatlik grafikte de gene Kıvanç Hoca'nın alfa trend indikatörü yataya bağlamış durumda. Şimdi çok kısa vadeli bir robot olacak bu. Dediğim gibi eğitim amaçlı bir video ve şahsım adına açıkçası ben natural modda çalıştırmayı pek sevmiyorum. Yani YouTube'daki kaynaklarda hep natural modda çalıştırılıyor. Ama ben bunu çok mantıklı bulmuyorum. Yani piyasanın gerçekten yatay olduğuna inanıyorsanız, piyasanın o esnada konsolide olduğuna inanıyorsanız evet mantıklı. Ama sonuçta piyasanın yatay seyrettiği o süreçte maksimum grid karını almalısınız. Sonuçta o yataylık sonsuza kadar devam etmeyecek. Bir noktada yukarıya ya da aşağıya doğru kıracak. O noktada mutlaka bir zarar oluşacak. Aldığınız grid karlarının bu zararı en azından tolere etmesi gerekiyor. Şimdi uygulamalı olarak devam edelim. Ben burada üst limit olarak 0.7750'yi, alt limit olarak da 0.7650'yi belirttim. Dakikalıkta da bakalım alt limitimize, üst limitimize. Şu şekilde. Şimdi Binance tarafına geçelim. Buradan Trade'den Trading Bot'a tıklıyoruz. Aşağıdan Futures Grid'i seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan Search kısmından öncelikle paritemizi seçiyoruz.
Daha sonrasında burada sağ tarafta bir ekran açılıyor. Auto, popüler, manuel şeklinde. Biz burada manuelden kuracağız ama dilerseniz otomatik kısmını da inceleyebilirsiniz. Burada otomatik kısmında time period seçiyorsunuz. Ama bu time period sizi aldatmasın, önemli değil. Yani 7 günlüğü seçtiğiniz zaman kurduğunuz robot 7 gün mutlaka çalışacak diye bir kaide yok. Sadece 7 günlüğü seçtiğiniz zaman buradaki parametreleri hesaplarken Binance'a yardımcı olmuş oluyorsunuz. Buradan da yatırımınızı yazarak otomatik bir şekilde kurmanız mümkün. Tabii ki buradan da yönü seçmeniz lazım. Natural, uzun işlem, kısa işlem şeklinde ve kaldıraçı seçmeniz lazım. Popülerde de bir nevi copy trade mantığıyla buradan create tuşuna basarak gene robot oluşturabilirsiniz, inceleyebilirsiniz bunları. Şimdi biz manuel tarafına gidelim. Yukarıda natural seçili. Kaldıraç olarak 20x seçili. 0.07650 demiştik. Üst fiyat seviyemize de 0.07750 diyoruz. Grid sayısı olarak 6 grid. Grid başına 0.17 ile 0.17 kar olduğunu bize söylüyor. Minimum 1.88 dolar yatırabilirsiniz diyor. Biz buraya 50 yazalım. Şimdi Create Neutral tuşuna bastığım zaman robotum aktif bir şekilde çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Mevcut fiyatımız şu an 0.07669. Yani aslında robotumuzu başlattığımız zaman şöyle bir şey olacak. Fiyatın altına inerse eğer, yani mevcut fiyatımızın, başlangıç fiyatımızın altına inerse eğer robotumuz long açacak. Yukarıya doğru işlem açacak. Eğer mevcut fiyatın, başlangıç fiyatının yukarıya doğru çıkarsa fiyat, robotumuz short işlem açacak. Yani bu robotta söylediğim gibi fiyatın alt sınır ve üst sınır arasında sürekli gidip geleceğini farz ediyoruz. Başlangıç fiyatımıza döneceğini farz ediyoruz. Tekrar söylüyorum, şahsım adına ben natural botu kullanmayı pek sevmiyorum. Yani long'da ya da short'ta en azından bazı teknik göstergelere bakarak fiyatın yönü hakkında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Burada fiyatın yatay seyredeceğine inanmamız lazım ama bence fiyatın yatay seyredeceğini tespit etmek yukarıya ya da aşağıya gideceğini tespit etmekten daha zor. Fikrim bu şekilde.
Ama şimdi eğitim amaçlı olarak bu videoyu çekeceğiz. Tabii ki ben robotu bu fiyattan başlatmayacağım. Tam böyle ortalardan başlatmak istiyorum. 0.077'lerden başlatmak istiyorum. Orada şuradan oluyor arkadaşlar. Bakın opsiyonel diyor zaten. Burayı böyle gizleyebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Şimdi grid trigger yani tetikleme fiyatı. Buraya da 0.077 yazalım. Yani fiyat tam üst bandımızla alt bandımızın ortasına geldiği zaman robotumuz tetiklensin anlamında. <clears throat> Şimdi gene bence bir natural botunda mutlaka stop fiyatlarımızı, stop loss noktalarımızı belirlememiz lazım. Bu robot natural bir robot olduğu için hem aşağıya hem de yukarıya stop koyuyoruz. O da gene şuradan stop trigger kısmından oluyor. Bot neutral olduğu için zaten burada stop bottom price, stop top price, yani aşağıdaki stopu durdurma fiyatı, yukarıdaki stopu stop olma fiyatı gibi düşünebiliriz. Bu robotu benim sevmememin sebebi şu. Yani şuradan başladı diyelim ki yukarıya doğru çıktı. Short açıyor robotumuz. Aşağıya iniyor, grid alıyoruz. Kar yazıyor. Yukarıya çıkıyor. Aşağıya iniyor, grid alıyoruz, kar yazıyor. Buraya kadar güzel. Zaten teknik olarak da bu şekilde. Ancak fiyat üst sınırımızın yukarısına çıktı. Stopumuz da yok diyelim ki ve böyle, böyle çıkmaya devam ediyor. Dolayısıyla bizim burada girdiğimiz işlemler fiyat yukarıya çıktıkça bize zarar yazacak. Dolayısıyla ben natural bot çalıştırılıyorsa eğer mutlaka alta da üstte de stop koyulması taraftarıyım. Stop koyulmuyorsa eğer fiyatın başlangıç fiyatına döneceğine yönelik çok sağlam bir inancınız olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben stop koymayacağım. Olumsuz senaryo gerçekleşirse oluşacak şeyi size göstermek için açıkçası bu şekilde başlatacağım robotumu. Şimdi şu robottaki verileri Excel dosyamıza da bir girelim. Ben videoyu başlatmadan verileri girmiştim gerçi. Bakın burada alt fiyat 0.0765, 0.0775 şeklinde. Yatırımımız 50 dolar, kaldıraçımız 20, işlemimiz 1000 dolarlık bir işlem. Alt fiyatımızla üst fiyatımız arasında 0.001'lik bir fark var. Grid sayımız 6. Bu farkı grid sayısına bölüyoruz ve buradan oynaklığı elde ediyoruz. Yani 0.00016'da bir grid alma şansımız var demek bu. Her işlemimiz 166 dolarlık olacak aşağı yukarı. Ve işlem başına da 0.28 dolar Yani her grid aldığımızda 0.28 dolar kar alacağız gibi bir öngörü sağlıyor Excel'imiz bize. Şimdi Excel'i kapatıyorum. Robotumuzu başlatıyorum arkadaşlar. Rate Neutral. Bakın robot natural modda başladığı için zaten herhangi bir işleme girerek başlamıyor. Bizimkisi ekstradan bir de tetikleme fiyatı olduğu için fiyatın 0.077'ye gelmesini bekleyecek. Oraya gelirse tetiklenecek. Şimdi videoyu durduracağım. İlerleyen zamanlarda gelişmelere göre yine size bilgi vermeye devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Alarmımız tetiklendi. Fiyat 00.77'ye geldi. Ve oradan da hiç ara vermeden dakikalık grafikte yükselişine devam ediyor. Botumuz da çalışmaya başladı tabii ki. Şu an çok küçük bir zarar tarafında. Şöyle detaylarına bakalım. Bakın burada total yatırımım 1000 dolar. Yani 50 dolar çarpı 20x demiştik. Total kar, eşleşen kar burada yazacak. Bu da şu an piyasa dalgasından kaynaklanan durumu anlatıyor. Gridlerimiz şu şekilde oluşmuş. 6 grid atmıştık. Şu an mesela fiyata en yakın 77.19 fiyatımız. 77.33'e gelirse eğer buradan short açacak. Fiyat daha da yukarıya çıktı. 77'ye 50'ye gelirse buradan da short açacak. Aşağıya iner 0.765'e gelirse buralardan da long açacak. Fiyat aşağıya düşerse eğer de ilk durağımız 0.077. Buradan da mesela long açacak. Daha sonrasında 0.7683'ten long açacak. Bu şekilde robotumuz çalışacak arkadaşlar. Muhtemelen bir parça daha olur bu videoda. Orada da robotun sonlanmış halini, son durumu size gösteririm ve videoyu sonlandırırız. Şimdilik videonun diğer parçasında görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Neutral modda kurduğumuz Doge botumuz 2,5 saat gibi bir süre sonra kapattım arkadaşlar. Yani alt fiyat ve üst fiyat için stop girmemiştim ama fiyatı takip ediyordum. TradingView tarafından bir alarm kurmuştum. Fiyat aşağıya doğru indi ve alt sınırımızın altına sarktı ve ben de robotu durdurdum. Burada gene aslında önemli olan şu, normal şartlarda 1.64 dolar zararla kapatmamız gerekiyordu bu robotu. Ama eşleşen kardan 1.40 dolar kar ettiğimiz için şöyle küçük bir zararla 0.24 dolar zararla kapatmış olduk botu. Yani burada aslında gene almamız gereken bir ders var. Kurduğumuz botun match alması, yani eşleşen karın artması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Eşleşen kar arttıktan sonra <coughs> daha doğrusu en azından bir süre dahi eşleşen kar aldıktan sonra fiyat istediğimiz gibi gitmese bile bizi ne kar ne zararla çıkartıyor işlemden. Dolayısıyla robot kururken match alacak parametreleri robota tanımlamamız çok önem arz ediyor. Arkadaşlar videoyu şimdi sonlandıracağım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız beni ekstradan da mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.